Objelerimizin köşelerine pah kırmak için chamfer komutumuzu kullanmamız gerekir. Bu komuta Modify araç çubuğundan, Modify menüsünden ya da komut satırına chamfer veya CHA yazarak ulaşabiliriz. Komutumuzu çalıştırdığımız zaman komut satırında 8 farklı bölüm olduğunu göreceksiniz. Şimdi bu bölümleri inceleyerek komutumuzu öğrenelim. İlk olarak Angle seçeneğinden bahsedelim. Angle bölümüne girebilmek için komut satırına A yazıp Enter tuşuna basıyorum. Bu bölümde pah kırma mesafesini ve hangi açıyla pah kırmak istediğimizi yazarak chamfer işlemini yapabiliriz. İlk olarak pah kırma mesafesini yazmamız gerekir. Ben bu bölüme 20 diyorum. Daha sonra kaç derecelik açıyla pah kırmak istiyorsak bu bölüme yazıyoruz. Bu değere de 30 derece diyorum. Şimdi objemizin üzerinde hangi köşede pah kırma işlemi yapmak istiyorsak ona bağlı iki kenarı seçiyoruz. Belirttiğimiz değerler doğrultusunda pah kırma işlemi yapılacaktır. Şimdi Distance seçeneğine geçelim. Bu bölümde Angle bölümünden farklı olarak kenar ve açı ölçüsü değil de kenar kenar ölçüsü girerek pah kırma işlemi yapabiliriz. Hemen bir örnek yapalım. Komutumuzu çalıştırıyorum ve Distance bölümüne girmek için komut satırına D yazıp Enter tuşuna basıyorum. Daha sonra birinci kenar ölçüsünü girmemiz gerekir. Bu değeri girdikten sonra ikinci değeri de girelim. Şimdi pah kırmak istediğimiz kenarları seçtiğimizde verdiğimiz değerler doğrultusunda pah kırma işlemi yapacaktır. Şimdi komut satırındaki diğer bölümleri görelim. Settings bölümü. Bu bölüme girdiğimizde chamfer komutunun ayarlarını yapabileceğimiz Settings penceresi açılacaktır. Burada Chamfer Mode seçeneğinde hangi yöntemi kullanmak istiyorsak seçebiliriz. Hemen alt kısmındaki değerleri kullanarak komutumuzu her çalıştırdığımızda istediğimiz yöntemde ve değerlerde pah kırma yapabiliriz. Polyline bölümü. Bu bölümde ise seçtiğimiz objenin tüm kenarlarını girdiğimiz değerler doğrultusunda pah kırma işlemi yapacaktır. Metot bölümünde ise Settings penceresinde olduğu gibi komutumuzu her çalıştırdığımızda hangi yöntemin çalışmasını istiyorsak buradan belirleyebiliriz. Trim bölümünde pah kırma işlemi yapıldıktan sonra fazlalık oluşan kısmı silmemizi sağlar. Eğer bu silme işlemini yapmak istemiyorsak komut satırına T yazıp Enter tuşuna basalım ve buradan No Trim seçeneği için komut satırına N yazıp Enter tuşuna basalım. Şimdi chamfer işlemi yaptığımızda fazla kalan kısmın silinmediğini göreceksiniz.
Undo seçeneği ile yaptığımız işlemi geri alabiliriz. Multiple seçeneğinde ise aynı özellikte birden fazla pah kırma işlemi yapmak istiyorsak bu bölüme girerek istediğimiz kenarları seçtiğimizde pah kırma işlemini yapacaktır.